Koşun! Koşun!
Arabadan uzaklaş hemen.
Arabadan ateş çıkıyor.
Araba yanıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Yanıyor. Araba yanıyor. Fazla yaklaşmamalıyım.
Kaputu açmak mantıklı değil.
Mağazamızın otoparkında yangın çıktı.
Hortum getirmeye çalışalım mı? Arabanın üstünden elektrik kablolarımız geçiyor.
Arabanın içinde biri mi var?
Lanet olsun.
Uzak durun. Hepiniz uzak durun.
Hayır, kimse yok.
Arabası yanıyorken adam bagajdan itfaiye başlığını, ceketini ve yangın söndürme ekipmanlarını çıkardı. Ben de neler oluyor dedim.
Biz bir şey yapamayız. Alevler yükselecek. Elektrik kabloları zarar görecek.
Alevler çoğaldı, araba patlayacak.
Bence de araba patlayacak. Bunları hiç anlamıyorum. Sanki normalmiş gibi kaputa yaklaşıyorlar.
Arabada sorun olduğunu söylemişlerdi ama baktırmadım.
Şapşalsın, şapşal. Arabana baktırmamak için kötü bir gün seçmişsin.
Ne oldu bilmiyorum. Buraya gelirken her şey normaldi.